PCX'imizdeki sorunumuz stop etmesi. Gördüğünüz gibi 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 uzun 9 kısa yanıyor. Rölantide stop ediyor. Start stop'tan devre dışı bırakıyor kendini. Onun için çözümünü arıyorum kendim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi söktüm. Gerçi sökerken videoyu çekmek pek aklıma gelmedi de. Büyük ihtimal şuradaki hava sensörü şunun tıkalı olabileceğini düşünüyorum. Ufak bir pislik de var zaten şurada. Çözümünü bulup tekrardan videoya devam edeceğim. Şurada görmüş olduğunuz şu sensörü söktüm. Arada şöyle contası vardı, çıkardım. Burası kurum bağlamış. Burası havanın girdiği yer. Buradan buraya hava atlıyor. Büyük ihtimalle o rölantide stop etmesinin sebebi de şunda bulunan şurasıyla şuradaki hava akışının tıkanmış olması olduğunu düşünüyorum. Temizledim gerçi, hava falan sıktım buna. Buraya da işte oradaki kurumu aldım. Şu şekilde temizledim. Görmüş olduğunuz gibi bak, pisliğe bakın. Aslında şu boğazın komple söküp temizlenmesi gerekiyor ama şimdilik bir deneyeceğim. Bunu tekrardan yerine takıp eğer rölantide tekrar stop ederse edip etmeyeceğine bir bakacağım. Sorun bunda mı değil mi diye anlayacağız. Gerçi şurada görmüş olduğunuz rolanti vidası var. Biraz sıkmış olduğunda rolanti düzelebileceğini düşünüyorum ama onun da gevşemiş olma ihtimali yok. Büyük ihtimal yine az önceki şuradaki hava akışından kaynaklanan problemden kaynaklanıyor. Olmadı oradaki vidayı sıkarım. Bir bakacağım bakayım yine nasıl bir sonuca varacağız. Hep birlikte göreceğiz.
Soketi de takalım. Evet, şimdi deneyeceğiz. Bakalım sorun ondan mıymış yoksa başka bir yerden mi? Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar denedim. Tekrardan istop etti. Acaba sorun nereden diye, başka nereden olabilir diye bakarken sonra tekrar denedim. Düzeldiğini fark ettim. Başka hiçbir yerini kurcalamadım. Sanırım ilk sefer beyin arızayı tam şey yapamadı. Şu an hep birlikte deniyoruz. Açtık. Freni sıkmam lazım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arıza lambası yanıp sönme olayı yok. Az önce çalıştı çünkü. Şu an motor rolantide çok rahat çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Sorun şuymuş. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse gördüğünüz gibi bunu komple dağıtmanız, sökmeniz gerekiyor. Bunu sökerken video çekmedim ama belki tekrar sökmem gerektiğinde o videoyu da ben size çekerim, hem gösteririm nasıl söküldüğünü. Ama rölantide istop etme olayı olduğunda şu hava sensörünün tıkanma ihtimali büyük bir ihtimal. Onu aklınızda bulundurun. Farklı yerlerden de arıza yapabilir tabi de. Şu an doğru tespit yaptık en azından. İyi, sevindim. Size kolay gelsin.